Gerçek şeyi.
O bayağı bir gezer. Yeni trend çocuk olur.
Aynen. Aynen. Demet bir şirinler testi yapayım sana ne olur be.
Yap bakayım.
Yap.
Olur mu? Başlıyor. Beraber de karar verelim. Hira da gelse keşke. Orada mı bilmiyorum ama.
Hira uyudu artık ya dur.
Uyudu mu?
Yattı mı?
Ha.
Oo iyi. Yasin'e rahat rahat sallayabilirsiniz o zaman ha. Tamam ben zannediyorum arkada oturuyor o yüzden yani. Valla.
Yok.
O zaman başlıyorum. Survivor'da en sakin
En sakin Barış.
Barış. En sinirli
Mert.
Mert. En neşeli
En neşeli...
Aycan'dır herhalde.
Yok be. Aycan çok neşeli mi?
Evrim mi sanki?
Aycan ve Cemalcan da olabilir.
Evrim mi?
Ha?
Evrim diyor da Evrim öyle neşeli mi o kadar?
Ya böyle takılıyor ya.
Yok, Evrim çok neşeli.
Evrim ağlıyor ya sürekli.
Bence Cemalcan Banko ya.
Bence de Cemalcan
Evet.
Değil mi?
Cemal Can.
Aynen.
neşeli.
Doğru.
Ya o neşeli olmasa bize geçiyor onun neşesi yani.
Evet, aynen. Peki en anaç ya da babacan?
Evrim.
Evrim. Doğru söylüyorsun ya.
Mesela şurada babaç olarak Ersin abiyi söyleyebilirdim ama söyleyemiyorum işte.
Hmm.
Bir şey eksik mi kalıyor?
Eksik kalıyor çünkü onların yanında işte yani.
He, eksik kalan kısmı o.
Onlar
Ha, şimdi anladım.
Hiç parlatamadı kendini hiç.
Ben geçen programda şey dedim, çok tepki aldım. Survivor'da hani cebimde böyle bir külçe altın olsa Survivor'dan birine emanet et deseler ben Evrim'e emanet ederim dedim. Millet bana şey dedi ya nasıl öyle bir şey dersin? Bana çok güven veriyor kız ya.
Aynen bana da işte garip garip bir Seda Sayanlık var kadının içinde yani.
Değil mi? Acayip bir şey var böyle hani kuvvetli böyle hani yumruğunu masaya vuran böyle şey yani.
Aynen ben de diyorum abi. Abi bir de hiç bak arı marı sokuyor kalsın oynarım falan.
Evet, aynen.
O oluyor basarım giderim falan. Abi voleybolda yenildi falan istiyor istemiyorum falan.
Mevzu çıktı ya araya girdi.
Yani bunlar hep Cemalcan diyor ya şeye oynama diyor PR falan. Yok, ben onun o kısmında değilim yani hiç öyle bir şey.
Bence de.
Bugün biraz ama öyle bir şeyler yaptı işte ben ayağımı vurduğumda kimse gelmiyor. Keşke demesin. Birisi olsa da ona öyle laflarımı götürebilse yani mesela. <laughs> Tamam.
Değil mi? Demese biz görsek olayı yani. Zaten yarışmadaki en büyük hata bu. Her şeyi göz önüne sokmaya çalışıyorlar. Devam ediyorum. En uykucu.
Yine Barış.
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 Ama sporcular uyur.
En dedikoducu. Burada biraz daha sert sorular sorabilirim. Burası internet olduğu için.
Oo, dedikoducu abi üçlü var ya.
En dedikoducu.
Mert Sercan Ersin abi.
Aynen.
Mert.
Best trio.
Abi üçlü ya.
<laughs>
Feci yani. Öyle böyle dedikodu yapmıyorlar ya. Benden beterler yani.
Yok be sen o kadar dedikodu yapıyor musun? Yok ya.
Ya işte gırgırına söylüyorum yani.
Tadında aynen. Peki en sinsi kim geliyor?
<laughs> Ha sence?
Bilmiyorum soruyorum.
Ay sinsi Mert.
en.
Mert mi?
Bak her olumsuz şeye Mert'i kafadan yaz zaten. Sevmiyorum çocuğu.
Ya dur karışma adama ya. Boş ver.
En çalışkan?
Yasin'le Ersin abi öbür taraftan.
Evet, bence açık ara Yasin. 10 numara o konuda yani.
Aynen.
En tembel bunu aslında biz göremeyiz ama tembel gördüğün biri var mı?
Aa, Ardahan diyeceğim, ayıp olacak. Öbür taraftan zaten kimsenin ismini söylemek istemiyorum. Ardahan diyeyim.
Arda.
Ardahan değil ya.
Tembel ya.
Şimdi bak 6-7 sorum kaldı. Son soruya Mert diyeceğine o kadar adım, adım gibi eminim ki. Devam ediyorum. Parkurda en hızlı.
Elif.
Parkurda en yavaş.
Ay gitti Allah'tan Gizem. <laughs>
Gizem için ne düşünüyorsun? Var ya çiçek gibi kız ya. Biz konuştuk o gün şeyde programda çok böyle hani alttan alabiliyor falan ama.
Çok ama çiçek aramıyoruz burada yavrucuğum. Çiçek aramıyoruz. Çiçek burada da bak en güzel çiçek yanında.
Ay canım sağ ol.
Ay canım benim, sağ ol.
Ama yok yani abi.
Yavaştı değil mi biraz Gizem?
Ay, abi yaz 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 yaz. Öyle öyle öyle. Belki çok iyi bir kız olabilir ama iyiliği kendine kalsın. İyi ki gitti yani.
Şenay teyze mesaj.
Kim mesaj attı?
Şenay teyze bana mesaj attı.
Gizem'e şu an
İzliyor bizi.
Bu saatte mi?
evet mesaj attı. Evet <laughs> izliyor.
Fotoğraf atmış, izliyor.
Canım benim ya valla.
Buradan selam söyleyelim.
Ona çok selamlar. Dünya tatlısı. Peki.